That's the roller.
We use this machine, rolls the leaves, break the leaves and twist the leaves. The capacity of one of this machine is 325 kilos. The rolling duration 20 minutes. After this process, the tea leaves will be collected to the trolley.
So 40% is gone.
Yeah.
From there it goes in here, 300 kg.
Yeah.
That you can put at a time, 320, and around about 20 minutes that goes to make them twist and everything.
Yeah. 325. Yeah. Yeah. Yeah.
Tamam.
And we will send to this machine to separate the crushed and uncrushed particles. The crushed particles will be collected and sent out of the fermentation, the main part of black tea. The uncrushed particles will be sent back to another roller to do rolling process.
To continue this. Yeah, sure. Evet efendim. Yukarıda hatırlarsanız %40'ını kurutmuştuk. %40'ı kurumuş halde bu şekilde. Oradan geldikten sonra görmüş olduğunuz makina ismi roller makinesi olarak geçiyor. O makinenin içerisine 325 kilo koyma kapasiteleri var. Üstten 325'i koyuyor. Aşağı yukarı 20 dakika makine çalışıyor. Çalışmasının amacı ne? Bunu birbirinden ayırmak. Parça parça getiriyor. Bir de o şey hani curly şey spiral ne? Hani twisted şey kıvırcık kıvırcık hale getiriyor. Ne zaman ki bitirdik, bitirdikten sonra kırılanlar, kıvırcık hale gelinenler tam anlamıyla olduğu anlamında getirilip fermentasyon makinesine konuyor. Orada olmayanlar ise tekrar rolling makinesine girip onu en kırılmış hale getirmeye devam ediyor.
Fermentation, the crushed particles will be spread out the concrete bag. During the process, it changes color, increase the strength and create.
Now this is concrete, no?
Yeah, concrete.
So you put them on here,
Yeah. Naturally, color will be changed.
and how long is wait?
Only we fermented 3 hours.
3 hours.
Yeah.
3 hours later, the color is going to change.
Yeah, yes.
And then, yeah, sure, of course.
Not chemical or anything we use. Just spread here.
Yeah. And it's only 3 hours.
Normally humidity.
Okay.
Yeah, then we will send to next machine to dry 100%. Upstairs we will dry only 40%.
Yeah.
Next machine we will dry 100%.
Aha. Evet. Ne zamanki kırdık. Kırıldıktan sonra bakın
After fermented tea leaves, this one.
after fermented, the 3 hours after.
Yeah.
Bakın ne zaman ki burada bitti. Kırılanları buraya getirdik. 3 saat bu betonarmenin üzerinde bekliyor.
3 saat bekledikten sonra %100 kurutmak için bir sonraki makineye geçiyor ama şu anda gördüğünüz %40'lık kurumayla beraber kırıldıktan sonra 3 saat bekledikten sonra halen hazır değil efendim. Tabii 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 geldim. Yo, rica ederim. Hani isterseniz tadına bakın. Ama şu an hazır değil efendim. Nuri Bey? Olmamış henüz. Şu anda yani %40 kurumuş hali. Fermentasyon için bekliyor, o da beklemiş hali. Şimdi kurumaya gidiyoruz. Let's go. %100 daha içilmez tabii. Ya illa ki içilir de. Ama aslında içilir. Tabii, tabii. Hadi.
Onları gördükçe kafayı sallıyorsun.
100% and how long it goes?
Şeylerini hapşırasım geliyor yani.
21 minutes, then we completely dry.
That's completely dry. And then?
Works by electricity, but we use for firewood to producing hot air.
First? And then from here where it goes, when we finish drying, 20, 21 minutes is dried.
Yeah, drying, then we will send to next. Yeah, we will send to five extractor machine to separate the stem and leaf.
Aha. Evet efendim, bakın şimdi enteresan. Bu makine aslında elektrikle çalışıyor.
Sorry?
Ama ısıyı arttırmak amaçlı odun da kullanıyorlar. Onunla birlikte 91 dereceye ulaşıyor. 91 derecelik havayla beraber yapılıyor. And what is the capacity of this machine?
250.
250 kiloluk kapasitesi var. 21 dakika 91 derece ısıyla ısıtılıyor. Onun sonrası bu arada makinenin yaşı var. 101 yaşında efendim. Bu önümüzdeki makine 101 yaşında İrlanda tarafından bu tarafa gönderiliyor. Sonrasında bakın
100% dry tea.
şu anda %100 kurumuş olan çayı görebiliyorsunuz. Buradan bakın. Buradan %100'e geldi. Sonra ne oluyor? Bakın burada küçük küçük sapları var, farkında mısınız?
Evet.
İyice kurudu, iyice kıvırcıklaştı. O siyah siyah olanlar çay. Diğerleri sapları. O sapları ayırmak için diğer makineye geçiyoruz.
The black particles are the leaves.
Leaves and the stems, yeah.
The brown color particles are the stems. The stem.
Aynen. Yeah, I told them already.
Ah, okay.
Oy. Tabii ki efendim, buyurun.
Bana mı gelmiyor ya? Ben de almıyorum ki.
Ne gelmiyor?
Tadı kokusu bize mi gelmiyor?
Hayır, koklayın, bu kokusu.
Ben hala taze badem istiyorum Çağla.
Ha. Hayır, bu başka koku bu.
Evet, ha, bu az diye mi acaba?
Tabii. Bu kuru koku. Ha. Çok güzel kokuyor, çok.
Tadına bak.
101 yaşındaki.